Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Fenerbahçe Rangers maçını oynayacağız. İkinci maçı UEFA maç. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Benim tahminim Fenerbahçe üç bir yenildiği için bastırır. iki bir Fenerbahçe alır gibi duruyor. Ama tura veda eder. Zor gözüküyor. Arkadaşlar çekilişimiz bugün açıklanacak, haberiniz olsun. Saat be-, saat beşte açıklanacak. Yani bu video açıklandı, bu video yayınlandığında açıklanmış olacak. Hadi maçımıza geçelim. Fenerbahçe için zorlu bir deplasman. Yine çift forvet çıkar büyük ihtimalle Fenerbahçe.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam.
En-Nesyri, En-Nesyri'den Fred'e, Fred'den Tadic, Tadic'ten En-Nesyri, En-Nesyri kaptırdı Diomande, bastı Fred aldı.
Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Dzeko bıraktı Oğuz'a, Oğuz, Oğuz ortaladı Edin Dzeko, Dzeko vurdu, kaleci direkt top dışarıda.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolu. Çok yükseklerden bir kafa. Sanırım offside.
Hak yardımcı hakem bayrağını kaldırdı.
Evet, offside.
Edin Dzeko offside. Burada kaleciden inanılmaz bir refleks. Ama pozisyon yine de offside. Ama yine de iyi vuruştu. Butland, Sheikh Butland. Bakalım Fenerbahçe nasıl bir karşılık verecek üç birin rövanşında.
Diomande.
Rıdvan bıraktı, Çağlar girdi araya.
Ve müdahale geliyor.
Sebastian Szymański, Fred, El Nesyri, Tadic, Oğuz'a bıraktı.
Szymański. Tadic.
Oğuz Aydın vurdu, top az farkla dışarıda.
Aradan Oğuz Aydın. Güzel bir koşuyla başladı.
Oğuz Aydın dakika dokuz.
Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Fenerbahçe bastırmaya devam ediyor.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Golün gelmesi lazım artık. Orada Tadic'ten şık bir pas geldi. Yusuf El Nesyri baskıya katıldı. Prepper.
Büyük tehlike.
Prepper kaptırmadı. Touch Rangers'ın.
Taça çıkıyor.
El Nesyri'den çıktı. El Nesyri Prepper'a bir daha baskı uzaklaştırdı.
Raskin.
Lanis Hacı. Hacı Diomande.
Diomande. İyi okudu.
Milan Skriniar araya girdi.
Etkili bir hamle.
Eman Eman Skriniar.
Dzeko.
Yusuf El Nesyri.
En-Nesyri.
El Nesyri bıraktı.
Top açıkta kalıyor.
Bir daha aldı El Nesyri.
En-Nesyri.
El Nesyri bıraktı tekrar Oğuz Aydın'a. Oğuz ortaladı. Szymański. Szymański bıraktı. Dzeko vurdu. Kaleci Butland, dönen top Yusuf El Nesyri.
Bitirebilecek mi? Bir şans daha.
Beklenen gol geldi.
Gol!
Yusuf El Nesyri.
Fenerbahçe'nin golü. Ve öne geçiyorlar.
Mükemmel. Mükemmel. Dakika on sekiz.
Şaşırmaya hiç gerek yok.
Fenerbahçe Rangers
Oradaki amacı belliydi.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
deplasmanında bir sıfır önde. Dönen topu tamamladı Yusuf El Nesyri. Yarım vole tarzı Yusuf El Nesyri'den.
Dönen topu voleyle tamamladı El Nesyri. Skor tahminlerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Edin Dzeko.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Dzeko başladı.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Çağlar. Çağlar'dan Rıdvan'a yakın temas.
Kostic.
Kostic. Fred. Tadic.
Fenerbahçe daha çok fırsat yakalayan taraf ve şu dakikada bir sıfırlık üstünlükle maça devam ediyorlar.
Tadic'ten Oğuz'a. Oğuz Aydın. Oğuz bastı çekti, bastı çekti. Oğuz baktı vurdu, En Nesyri'den döndü.
Vurdu gönderdi.
Fred. Fred baktı. Jet. Baskı geldi, aldılar.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar.
Szymański. Szymański vurdu.
Ve top ortada.
Diomande'den döndü. Fred yetişebilecek mi? Fred yetişti, ortaladı. Diomande karşılayabildi mi? Evet.
Hacı.
Szymański'den Szymański. Szymański.
Şansını deneyecek.
Szymański mükemmel bir gol.
İnanması güç bir gol.
Sebastian Szymański.
Çok klas bir bitiriş. Bir tane daha.
Fenerbahçe skoru eşitlemeyi başarıyor.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Dakika yirmi dokuz.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
İnanılmaz bir gol. Sebastian Szymański. Rangers deplasmanında Fenerbahçe iki sıfır önde. Hadi bir tur için bir gol daha. Bastırın takım.
Fenerbahçe skoru iki sıfır yapmayı başardı.
En-Nesyri. Baskıya gitti Prayper'a.
İyi durumdalar.
Edin Dzeko.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Dzeko.
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Fred pas aldı. En-Nesyri. Şık paslar.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar.
Tadic. Oğuz.
Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Oğuz. Jelte araya girdi. Oğuz bastı. Jelte'den çıktı. Taç Fenerbahçe'nin.
Taç atışı gelecek.
Oğuz Aydın. Fred. Fred. Edin Dzeko mükemmel pas. Edin Dzeko inanılmaz bir pozisyonu kaçırdı Edin Dzeko.
Bitirebilecek mi? Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Topu koşu yoluna kaldırmak mükemmel bir fikirdi.
Fred'den çok şık bir pas. Ama Edin Dzeko bu pozisyonu harcadı. Karşı karşıya. Jake Butland başladı. Trivene. Edin Dzeko.
Devre arası yaklaşıyor.
Rıdvan.
Öndeler, yüzler gülüyor.
Kostic bastı aldı Rıdvan'dan. Edin Dzeko'ya gönderdi, direkt geçmedi.
Hedefini bulamadı.
Çağlar.
Tavernier topu uzaklaştırıyor.
Szymański. Fred.
Tadic bitirebilir.
Tadic. Tadic. Tadic vurdu, stoperden döndü.
Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
El Nesyri offside.
Offside'e yakalandı.
Yusuf El Nesyri dakika kırk iki. Fenerbahçe bastırmaya devam ediyor. Bir golü atıp bu işi bitirmek istiyor Fenerbahçe. El Nesyri. Butland. El Nesyri'den stoperlere yakın baskı. Mert Müldür indirdi Tadic.
İleri pas.
Tadic. El Nesyri. Oğuz. El Nesyri.
En-Nesyri.
El Nesyri.
Bir bir geçti.
Kaptırmadı orada.
Tadic.
Tadic. Jelt aldı.
Edin Dzeko.
Three minutes added time.
Kostic.
Kaba kuvvet işe yaradı.
Kostic göğüs kontrol. Kostic vurdu kaleci Tripper.
Kostic! Evet, kaleciden harika kurtarış.
Jake Butland mükemmel kurtardı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Burada çok rahat bir göğüs kontrol. Kostic'ten mükemmel bir vuruş. Butland çıkardı. Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı.
Dakika kırk altı. Sebastian Szymanski. Szymanski ortaladı Oğuz Aydın.
Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu.
Mert Müldür. Ve ilk yarı bitti. Fenerbahçe Rangers deplasmanında iki sıfır önde kapatıyor ilk yarıyı.
Ve ilk devre tamamlandı. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Sizleri seviyorum.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Edin Dzeko. Yusuf En-Nesyri var. Gitti.
Fenerbahçe ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla oyunu domine eden taraf.
Oğuz. Jelte. Oğuz bugün mükemmel oynuyor. Oğuz Aydın bıraktı Fred.
Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Fred'den Edin Dzeko. Dzeko. Dzeko bıraktı Szymanski.
Szymanski.
Szymanski terse bıraktı Tadic. Tadic bıraktı Edin Dzeko.
Müthiş top.
Dzeko'ya vurdurmadı Piper.
Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Uzaklaştırdı Imegame. Diomande. Filip Kostic.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Kostic bıraktı Szymanski. Szymanski.
İşte şans.
Szymanski vurdu. üç oldu üç.
Top ağlarda.
Fenerbahçe turu geçmek için büyük bir adım attı.
Ve fark daha da büyüyor.
üç birden Rovaşin'de Fenerbahçe dakika ellide üç sıfır öne geçiyor.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Çekilişimiz maç sonunda açıklayacağım arkadaşlar. Kazanan iki arkadaşımızı açıklayacağım.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Edin Dzeko bıraktı En-Nesyri.
En-Nesyri fırsat peşinde.
En-Nesyri. En-Nesyri bıraktı. Dzeko bıraktı. Szymanski ayak dışı.
Szymanski. Arkası gelecek mi?
En-Nesyri vurdu. Fark dörde çıktı.
Ve gol geliyor.
Fenerbahçe garantiledi artık diyebiliriz.
Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Dakika. Dakikalar gittikçe yaklaşıyor. Fenerbahçe
Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
şov yapıyor resmen.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli.
En-Nesyri, Dušan Tadic.
Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Taç Rangers'ın. Kostic'ten çıktı.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Tadic bastı aldı. Yusuf En-Nesyri, En-Nesyri bırakamadı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Kramer girdi araya. Rangers şokta, taraftarları şokta.
The attendance for this match was
Kontratak
Jelte.
seventy-one thousand eight hundred
fırsatı.
Fred.
ninety-eight.
Fred. Fred'e çok şık bir çalım geldi Jelte'den.
İlerleyecek bir yol buldu.
Fred.
İyi oynadı.
Fred bastı aldı.
Önemli bir müdahale.
Orada Oğuz. Oğuz merkeze bıraktı Szymanski.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Szymanski'den Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko. Dzeko El Nesyri'ye.
En-Nesyri.
El Nesyri alamadı. Diomande girdi araya.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi.
Hacı. Hacı. Bastı aldı Oğuz.
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenek...
El Nesyri. El Nesyri vurdu.
En-Nesyri!
Jack Butland.
Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Dakika yetmiş bir. Fenerbahçe bırakmıyor.
Gelen topa hakimiyeti, giden topa hakimiyetini geride bıraktı.
Attıkça atmak istiyor.
Topa ilk kim yetişecek?
En-Nesyri'den şık hareketler.
Szymański.
Szymański gerçekten bugün o da iyi oynadı.
Gücünü gösterdi. Gol şansı.
Szymański vurdu. Jake Butland.
Kaleci müthiş bir müdahale.
Evet, bunu bekliyorduk.
Milan Skriniar.
Karşı atağa çok hazırlar.
Skriniar bıraktı Kostic.
Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Kostic bıraktı Szymański. Szymański bırakamadı. Trainer araya girdi.
Top çizgiyi geçiyor.
Dakika yetmiş yedi.
Karar korner.
Fenerbahçe Rangers deplasmanında dört sıfır önde.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Szymański ortaladı. Edin Dzeko gelmeden kaleci yumruğuyla uzaklaştırdı.
Ve top dışarıda.
Taç Fenerbahçe'nin. Dakika yetmiş sekiz. Fenerbahçe farkı üçe çıkarıp iyice rahatlamak istiyor. Artık rahatladı gibi de bitirmek istiyor resmen. Filip Kostic'e gelmeden önce Rıdvan.
Dessers.
Dessers.
Dzeko.
Dzeko. Dzeko bıraktı Kostic.
Kostic içeri sürmeyi şuta çeviriyor.
Kostic vurdu. Top dışarı çıktı. İyi düşünce ama or içeri kesse daha iyi
Sağlam vurdu gerçekten.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
olabilirdi Filip Kostic. Burada Edin Dzeko'dan çok iyi bir pas. Kostic'ten sert şut. Top az farkla top dışarı çıktı. Dakika seksen üç. Edin Dzeko ile En-Nesyri'ye bakın. Oyuncu değişikliği yapmadı Fenerbahçe. Oğuz Aydın.
Sterling.
Bütün değişiklik hakkını kullandı Rangers.
Bayrami.
Mert. Tadic.
Tadic. Çok iyi zamanlama.
En-Nesyri gelmedi. Baron.
Mükemmel bir müdahale.
Imegene.
Szymański.
Szymański.
Szymański ileri hücum ediyor.
Szymański'den baskı aldı. Fred giremedi araya.
Kontratağa başlatabilecek mi?
Mert bıraktı Oğuz Aydın'a.
Oğuz Aydın.
Oğuz.
Added minutes has been indicated.
Oğuz'dan En-Nesyri'ye. Trippier girdi. Baron.
Sterling.
Sterling. Nicolas Jackson.
Sol kanada oynadı.
Tadic.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
doksan artı dört ve maç bitti.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Fenerbahçe turu geçiyor. Arkadaşlar, e-futbolun skor tahmini dört sıfır Fenerbahçe yener.
Fenerbahçe hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu.
Sizin skor tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza
Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için
And we'd like to
abone olmayı unutmayın.
güzel bir gün oldu.
inform you now that the latest travel
Arkadaşlar, çekilişimiz vardı
En-Nesyri
information is currently
biliyorsunuz.
maçın adamı seçildi.
being displayed on the screen.
Çekilişimizi kazanan arkadaşlar Gamer Best of birinci kanal.
Fazlasıyla hak etti. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
İkinci kanalımız, ikinci abonemiz, birinci abonemiz Gamer Best of arkadaşlar bize özelden ulaşabilirler.
İstikrarlı bir top oynuyorlar. Sanki önce nasıl yenilmeyiz'i çözüp ardından gelen fırsatları değerlendiriyor gibi bir stilleri var. Bu oyun tarzları forvetlerin üstündeki baskıyı azaltıyor ve sabırlı olabilmelerine izin veriyor.
İkinci kanal ise Kertenkele. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Bugün de bu oyun tarzlarının başarısını görmüş olduk.
Görüşürüz.